Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gül tatlısı yapacağız. Öncelikle şerbetimizi ocağa koymayla başlıyoruz. 2,5 su bardağı şekerimiz var. 2,5 su bardağı da suyumuz var. Bunları ekleyip ocağa alıyoruz. Ardından tatlımızın yapımına başlıyoruz. 1 çay bardağı yoğurdumuz var. 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 çay bardağı irmik. 125 gram eritilmiş tereyağım var. 1 paket vanilya. 1 paket kabartma tozu. 2,5 su bardağı da unum var. Üzerini süslemek için fındığımız var. Şimdi tarifimizi yapmaya başlıyoruz. 1 çay bardağı yoğurdumuzu karıştırma kabımıza alıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 125 gram eritilmiş tereyağımızı ilave ediyoruz. 1 çay bardağı irmiğimi ilave ediyorum. Ve malzemeleri homojen bir kıvam alacak şekilde karıştırıyorum. 1 paket kabartma tozumu ilave ediyorum. 1 paket vanilyamı ilave ediyorum. Daha önceden elemiş olduğum 2,5 su bardağı unumu ilave ediyorum. Ve hamurumu karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi tahta kaşığı çıkartıp elimle karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumuz gayet güzel bir kıvam aldı. 2,5 su bardağı un tam olarak yeterli geldi. Bu ölçüleri birebir yaparsanız sizin de hamurunuz bu şekilde güzel olacaktır. Şimdi hamurumu 20 dakika buzdolabına alıyorum ve birazcık buzdolabında dinlendiriyorum.
Hamurum yaklaşık 20 dakika buzdolabında dinlendi. Şimdi iki eşit bezeye bölerek hamurumu açacağım. Yuvarlak bir şekle getirdik ve üzerine yağlı kağıt koyup hamurumuzu güzelce açacağız. İnce bir şekilde açmamız gerekiyor. Hamurumuzu ince bir şekilde açtık. Bir çay bardağıyla yuvarlak bir şekil veriyoruz. Daha sonra bu şekilleri birleştireceğiz. Kalan hamurlarımızı kenarlarından toparlıyoruz. Hamurumuz tereyağlı bir hamur olduğu için yapışabilir. Sadece ısı oranına dikkat etmemiz gerekir. Hamurlarımızdan 3 tane birleştiriyoruz. İki ucuna fındık koyuyoruz ve hamurumuzu yuvarlıyoruz. Ve hamurumuzu ortadan ikiye keseceğiz. Yuvarladığımız hamuru ortadan ikiye kesiyoruz ve tepsimize dizeceğiz. Hamurumuz bu şekilde olacak. Çok kolay, yapması çok basit bir tarif. Deneyecek olan herkes zaten tarifin ne kadar kolay olduğunu görecektir.
Tatlımız 160 derece fırında 30 dakika pişti. Şimdi şerbetini tatlımıza ilave ediyoruz. Tatlım ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi ılık tatlıma soğuk şerbetimi ilave ediyorum. Ilık tatlıma soğuk şerbetimi ilave ediyorum. Tatlımın son görüntüsü bu şekilde. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın.